Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle Dark Riddle oynuyoruz. Arkadaşlar Dark Riddle, şimdi ben şey aldım. Evleri satın aldım arkadaşlar. Bu interneti kapattım. Reklam falan çıkar. Bakın arkadaşlar evlerimiz. İndirim geldi böyle. Bütün evler yüz otuz dokuz lira, ben de alayım dedim. Ne yapacağız zaten. Bakın bu da karakterlerimiz. Hangi evde oynayalım? Kış evinde oynayalım arkadaşlar. Diğer evlerde de hepsinde videosunu çekeceğim ama ilk bununla çekmek istiyorum. Noel babamızı alalım. Yeni oyun deyip girelim arkadaşlar. <clears throat> Bu bizim kış modunu çekiyoruz arkadaşlar. Kış modu bayağıdır yani gelmişti. Ben de yeni çekeyim dedim. Bu ev kış evi. Yani nasıl bir ev bilmiyorum. Kış evi arkadaşlar bildiğiniz. Güzel duruyor. Selamünaleyküm Noel Baba. Bir aleyküm selam yok mu ya? Noel Baba hiç az değil ya. Sanki en zor modda oynuyor. Arkadaşlar buradan kaçtık. Bakın evimiz böyle çok hoş bir görüntüye sahip. Takıldım. Gençler bu evin içinde hiç anahtar falan ben göremiyorum. Mesela bu anahtarları nereden bulacağız? Eskiden vardı, şimdi yok. Böyle değişti oyun ya. Anlamadım ben. Ne yapacağız, ne yapacağız? Yeni yıl ağaçlarını süslemiş arkadaşlar. Kış ayına girdik. Karlar yağıyor. Herkes dilek tutsun. Bakın. Evet. Dark Riddle nasılsın kanka? Oy oy ben böyle şapkamı çıkarttım, geziyorum, eğleniyorum. <laughs> Noel babayım. Arkadaşlar Dark Riddle Noel Baba. Tremce senden ne haber? Noel çocuk yine yine evime girme, basma evimi ya. Ya her gün evime giriyorsun ya. Döveceğim artık seni ya. Yeter ya. Ya Petemci tamam ya, evde girmem. Arkadaşlar evde girmem diyoruz ama giriyoruz. Nedense biz böyleyiz. Yani siz de like atıp abone olmayı unutmayın. Burada nedense yer çekimsiz bir ortam. Buraya bir tek de koyamıyorum ama ya.
Kanki. Bu arada kar silahı gitmiş ya, dondurucu silahı. Değişik şeyler olmuş, anlamadım. Selamünaleyküm. Merhaba, bak şimdi ben sana bir şeyler söyleyeceğim. Burada Dark Riddle çok gizli bir şey saklıyor. Yaklaş ve dinle. Kimse duymasın, tamam mı? Biz orada gireceğiz. Orada sen bu gizemleri çözeceksin, tamam mı? Tamam tamam ya, çözeriz. Tamam şimdi ben oraya gidiyorum. Beni orada bekle. Hadi gidelim. Tamam hadi gidelim. Hadi gidelim. Ha, gitti. Gitti bile gitti. O kurdeleri asmış. Noel Baba hediyeleri getirmiş. Bu ne la? Vay vay. Herkese demek ki bir hediye. Ne böyle? Arkadaşlar herkese hediyelerini bırakmış. Noel Baba. Kardan adamımız. Kardan adamı bırakmış gelmiş burada hediye götürüyor. Allah Allah. Yani gerçekten var mı yok mu bir şey. Abi Noel Baba var. Geziyor bak. Selamünaleyküm. Bak, bak git burada polis var, seni dövmeyeyim ağzına etmeye. Tamam ya. Polisten çok korkuyor ya. <laughs> Mari kanka. Geldim. Bak şimdi ben bir şifre gireceğim. Burada yazanlar benim lollipopumda yazıyor. O, o nasıl açıldı lan? bir, iki, üç, dört. Bu şifreyi giriyorum şimdi, bekle. Bekle açılsın. Aa, açıl, açıldı mı? Ha, içeriden senin açman gerekiyor. Tamam tamam ben girer açarım. Şifre zaten hiç değişmiyor arkadaşlar. beş yüz on iki. Aklımıza yazmışız. Şunu açalım. Açtım Mari. Kanka. <clears throat> Açtım açtım Mari. Açtım bak bak buraya bak. Bak şimdi ben. Lan onu nasıl öyle yapıyorsun ya? Lan çirkin oldu. Allah Allah. Her defasında aynı şey yapıyor.
Yes.
Yani çok güzel bir şey yaptım şimdi. Böyle sen buradan gireceksin. Vay, ben de her defasında şaşırıyorum ya.
Cool.
Hiç şey, yap şey yapamıyorum. Buradaki şeyleri biliyoruz. Ben bunu yapamamıştım ya, anlayamamıştım. Yapmak istemiyorum arkadaşlar şu an. Yeni yıl evimizi bakın görün istedim. Böyle bir yeni yıl evimiz var.
on saniyeliğine felç. Kart falan düşürmedi bu. Niye arkadaşlar? Kart düşürmedi. Onu anlamadım ben. Bu kapı açıldı. Da bu açılmadı. Bunun kilidi nerede acaba? Allah Allah. Çatı çok güzel oldu. Ben çatı beğendim. Bakın burası da açıldı. Aa, yakaladı. Bir yetmiş beş liramızdan vazgeçiyoruz. Geber lan. Bu var. Bakın bundan veriyor. Arkadaşlar bundan veriyor artık, diğerinden vermiyor. Niye böyle? Buzulun Noel babamız. Nasılsın kanka? Arkadaşlar buzullarla kaplı bir e, Noel babamız var. Peki ne yapalım şimdi? Bir, bana bir ipucu verin. Burada bir şey saklıyorlar mı? Burada bir şey saklıyorlar. Bakın buranın içi boş arkadaşlar. Acaba artık bunlar gitti mi? Ya bunları bir yorumlara yazarsanız sevinirim. Yine abone olduk. Daha da çoğunu görmemi, göreceğimizi inanıyorum. Hak ettiğimizi düşünüyorum. İnşallah öyle olacak. Bakın şunlar <laughs> güzel yapmışlar, gerçekçi olmuş. Buraya sanki böyle bir kazan koyuyorduk ya. Ne olduğunu hatırlamıyorum da sanki böyle bir kazan bir yerde ısıtıp koyuyorduk. Da arkadaşlar şimdi o anahtar olmasa ben oraya girerim. Yani eğer o şey gitmezse ben oraya girerim, size şimdi göstereyim. Gitme, gitme. Gitme. Arkadaşlar oraya gitti, ben onu nasıl alacağım? Neyse o kırıldı. Dark Riddle gelmezse göstereceğim size. Bakın buraya geliyoruz. Şuradan giriyoruz. Sarı anahtar da yok abi. Sarı anahtar nerede lan? Arkadaşlar niye yok? Yorumlara yazmayı unutmayın.
Hiçbir şey yok. Biz Bodrum'a Bodrum'a artık giremiyor muyuz? Yasaklandı mı? Ananı satayım. Korktum gerçekten. Para bol olunca gelince bassın. Bana ne abi? Umarım basar. Burada da hiçbir şey yok. Bunu nasıl satacağız işte? Onu kavrayamadım. Bana bir açıklayın. Abi. Burada kendisi gel. Kanki. Yakala bize. Abi yakala bizi arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar oldu. Bu sorularımın cevaplarını verirseniz hepinizden gurur duymuş olurum. Arkadaşlar ne diyeyim? Buraya ne ara geldik lan? Yani evimiz böyle. Diğer evlerin hepsini göstereceğim. Hepsinin videosunu çekeceğim Allah'ın izniyle bir şey olmazsa. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Hoşçakalın.